Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar, Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi üç Avrupa Bireysel Satranç Şampiyonası'nda otuz üç Türk e, sporcumuz mücadele ediyor. Bunlardan bir tanesi de Yağız Kaan Erdoğmuş. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi üçün Ekim ayına kadar üç G M normu alırsa Yağız Kaan Erdoğmuş dünyanın en genç büyük ustası Grandmaster olma e, unvanını eline alacak. Peki nasıl alacak arkadaşlar? G M normu nasıl alır onlardan bahsedelim ve Yağız Kaan'ın Avrupa Şampiyonası'ndaki şu anki performansının yetip yetmediğine bakalım. Öncelikle G M normu alabilmeniz için en az üç tane büyük ustanın yarıştığı bir turnuvada iki bin altı yüz elo puan barajını performansını geçmeniz gerekiyor. Her turnuvada gösterdiğiniz performanslar olur. Bu demek değildir ki iki bin altı yüz elo puanına ulaşacaksınız. Ama o turnuva için iki bin altı yüzlük elo performansını ge- geçmeniz gerekmekte arkadaşlar. Yağız Kaan'ın şu ana kadar G M normu yok. Bu turnuvada şu ana kadar beşinci turlar sonundaki elo performansı iki bin dört yüz doksan üç. İşte bu şekilde üç tane G M normu alırsa Yağız Kaan G M olmaya hak kazanacak, büyük usta olmaya hak kazanacak. Bu turnuvada zaten üç tane değil birçok büyük usta var. Ve arkadaşlar Yağız Kaan'ın beşinci turdaki rakibi bir büyük ustaydı. Tabii ki iki bin altı yüz elo performansını geçebilmek için büyük ustalardan puan almanız gerekiyor. O yüzden Yağız Kaan'ın bence bu turnuvadaki hedefi şampiyonluktan öte büyük ustalardan puan almaktı ve beşinci turdaki rakibi de Rus büyük usta Alexander Motilev'di arkadaşlar. Diğer oyuncularımız neler yaptı çok kısa bahsedeceğim. Mert Yılmaz yani Cem Kaan, Gökerkan, Ediz Gürel ve arkadaşlar Emre Can beşte üç buçuk gidiyorlar şu an için. Vahap Şanal'la Burak Fırat ise beşte üç gidiyor. Diğer perform, diğer oyuncuların performansında üç puan olan var, iki buçuk olan var, iki puan olan var. Yağız Kaan Erdoğmuş ise şu anda beşte üç gidiyor. beşinci turda dediğimiz gibi büyük usta bir rakibi vardı ve bu ustadan puan almaya çalışacaktı. Şimdi o maça gelin bakalım. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Katıl butonuna tıklayarak da YouTube kanalımızın kamera ve mikrofon alma hedeflerine destek verebilirsiniz. Ve rakip E dört hamlesiyle maça başlıyor. Yağız Kaan C beşte devam ediyor. At F üç hamlesinden sonra E altı Paulsen oynanacak. C üç tercihinden sonra D beş, E alır D beş, vezir alır D beş hamlelerinden sonra ise şimdi D dört piyon sürüşü geliyor beyazlardan. At F altı teorik hamlesinden sonra at A üç. Arkadaşlar burada fil C dört ile vezire tempo kaybettirme fikirleri var. Eğer vezir kaçarsa da at C dörde oturuverecek. O yüzden demeyin ki at neden kenardan gelişti. Vezir D sekiz hamlesinden sonra şimdi at C dörde geldi. İcabında E beşlere de bakış atmış oldu. At C altı ile bir yandan E beş karesinde kontrol altına aldık. File üç devamından sonra ise şimdi at D beş. Tabii ki de file bir bakış söz konusu. Fil D üç hamlesinden sonra arkadaşlar burada baktım birçok devam yolu var. Mesela Oynanan bazı oyunlarda at alır E üç ile devam edilmiş. C alır D dört ile devam edilmiş. B dört piyon sürüşüyle devam edilmiş. Ama gördüğüm kadarıyla database'de file E yediyi görmedim. Burada Yağız Kaan file yedi ile yoluna devam etti. Tabii ki rok hazırlık. Beyazlar kısa rok yapınca siyahlar da Yağız Kaan da kısa rokunu yapıyor. Ve vezir C iki hamlesiyle rakip H yedi piyonumuza doğru yönlendi. Burada H altı ile sakin bir devam olabilirdi ama burada Yağız Kaan enteresan bir şekilde F beş oynamış. Neden F beş diyoruz? Arkadaşlar F beş hamlesinin sıkıntısı şu. E altı piyonu geri kaldı. E hattında yarı açık at olduğunu düşünürsek rakibin beyazlara giden fili hala oyunda. Veziri her an B üç çaprazına gelip de bu piyonu rahatsız edebilir. Geri kalmış bir piyon söz konusu. D alır C beş hamlesinden sonra önce at alır E üç. Burada at alır E üç ile de devam edebilirdi. F alır E üç de uygun bir hamle ve Yağız Kaan fil alır C beş yoluna devam ediyor. Burada işte rakip B dört piyon sürüşüyle fili rahatsız edebilirdi ama önce at D dört oynamayı tercih etti. Stockfish önce B dört oynasaydı daha iyi olurdu diyor. At D dört hamlesinden sonra vezir C yedi oynanınca ki neden yaptık bunu? Rakip at alır C altı yapınca piyonla almayalım ve iyice piyon yapımızı zayıflatmayalım, izole oluşturmayalım diye vezir C yedi oynadı Yağız Kaan. Şimdi rakip at alır C altı yaparsa vezir alır C altı yapacak. Şimdi beyazlar B dört sürdü. File yediye kaçıverdik. Bir problem yok. İşte beyazlar vezir B üçünü oynadı. Vezir B üç hamlesi önemli bir hamle arkadaşlar. Atı A beşe kaldırdıktan sonra bu piyon açmazda olacak ve at alır F beş, kale alır F beş gibi hamleler, fil alır F beş gibi hamleler gündemde olacak. Çünkü bu piyon açmazda olacak. Daha sonrasında bu geri kalmış piyona saldırı fikirleri var. Bu nedenle zaten Yağız Kaan G altı oynadı ve öncelikle F beş piyonunu açmazda olmayan bir piyonla korumuş oldu. Kale A'dan E bir şimdi beyazların tercihi, buna da şah G yedi piyonumuzu açmazdan kurtarmak için yaptığımız bir hamle. Burada şah G yedi yerine şah H sekiz de olabilirdi ama şah G yedi tercihi geldi. E dört piyon sürüşünden sonra tabii ki de parçalayacak oraları, at alır D dört. Şimdi geldi C alır D dört hamlesinden sonra burada Stockfish diyor ki Yağız Kaan'a B altı oyna, filini çık artık fil B yedi ile rakibin E dört piyona bas. Eğer bir sürüş ya da kırış gelirse de G ikiye baksın, sen de bir hücum başlat artık diyor. Ama Yağız Kaan fil F altı oynamayı tercih etti, hatalı bir hamle. Çünkü burada rakibin E beş piyon sürüşü vardı ve F altı filimizi ciddi manada sıkıntıya sokacaktı. Allah'tan ki yapmadı ve hatalı bir hamle olan D beş hamlesini yaptı. Şu aşamada siyahlar eğer doğru oynarsa hafif üstün Yağız Kaan. E alır D beş doğru bir hamle. E alır D beş hamlesinden sonra ise şimdi B beş ile atı rahatsız ediyoruz. Çok doğru. At A beş arkadaşlar burada açarak piyonu istiyor. Aynı zamanda at da ilerleyen zamanlarda oturabilirse tabii ki de C beş karesine oturacak. C beş karesi at için çok çok iyi bir yer. Fil D yedi hamlesiyle piyonumuzu koruyoruz. Şah H bir ile bir serbest hamle diyebiliriz. Bir boş hamle diyebiliriz. Kale A'dan C sekiz de açık hatta kale vezir bataryamızı oluşturduk. Burada bir fil E iki bekleme hamlesi yine beyazlara öneriliyordu ama beyazlar belki de büyük usta olmanın verdiği baskıyla D altı oynadı. Yani D altı tabii ki de Yani anlayabiliyoruz D altıyı, bir piyon fedası. Niye feda etti? A beşteki at çok kötü. Vezir alır D altı hamlesinden sonra önce at B yedi ver veziri. Vezir kaçtıktan sonra da atı C beşe oturtacak ve aletini canlandırmaya çalışacak. Enteresan ve güzel bir hamle aslında ama Stockfish'e kötü. Vezir alır D altı, Yağız Kaan hesapladı ve problem olmadığını gördü. At B yedi hem veziri tehdit ediyor hem de C beşe bakış. Vezir B altı hamlesinden sonra ise şimdi at C beşe oturdu ve ne istedi abi? Fil istedi. Aynı zamanda fili alıp ver kaleye, ver veziri şeklinde hamlelerde olacak. Kale C'den D sekiz hamlesinden sonra burada çok enteresan bir kale E altı hamlesi var arkadaşlar. Onu bir göstermek istiyorum. Kalite fedası ama sonradan geri alıyor. Kale E altı, fil aldıktan sonra hatta şah kale kale, şah kaçtıktan sonra da kalelerden bir tanesi alınıyor ve kale D bir hamlesiyle birlikte aslında beyazlar normal bir oyuna giriyor. Ama burada at E altı ile şah çekti rakip ve küçük bir hata yine Yağız Kaan artık ciddi manada üstün. Fil alır E altı, kale alır E altı, ver veziri. Vezir B yedi hamlesinden sonra ise kale F'ten E bir, kaleleri yine açık hatta bataryaladı beyazlar. Burada icabında ilerleyen zamanda da filin e, yok edilmesi ya da saptırılması durumunda şah vezirler vesaireler gündeme gelecek. Kale D dört hamlesiyle ben öyle tahmin ediyorum ki kaleyi G dörtlere falan atmak istedi. Hani G ikiye baskı, vezir de oradan bakıyor gibisinden ben öyle düşündüm. Fil F bir hamlesiyle birlikte ki bu da kuvvetlendirdi beni. Piyonunu korumak istiyor. Ama burada Yağız Kaan e, vezir D yedi hamlesini tercih etti. Akabinde kale A altı ile kaçılınca da kale C sekiz oynadı ve şu anda Stockfish Yağız Kaan'a iki nokta iki üstünlük veriyor. Bu üstünlük az bir üstünlük mü? Kesinlikle az bir üstünlük değil. Siyahların bir puan önde olduğunu, bir piyon önde olduğunu söyleyebilirim. Hatırlıyor musunuz? D altı sürmüştü, vezir alır D altı yapmıştık. Yani ama oyun berabere bitmiş. Ee, öyle zannediyorum zıt renkli fillerden dolayı Yağız Kaan riske girmek istemedi ve bir büyük ustadan puan alma imkanı varken o puanı almak istedi. Ama tabii ki bir satranç izleyicisi olarak şunları söyleyebiliriz. Yağız Kaan'ın bu tarz konumlarda daha cesur hamleler yapmasını ve daha cesur hamlelerini izlemeyi bir satranç izleyicisi olarak bizler çok isteriz. Arkadaşlar iki bin yirmi üç Avrupa Satranç Şampiyonası'nda Türk ustalarımızı takip etmeye devam edeceğiz. otuz üç sporcuyla katıldığımız için videoyu çok uzun tutup da sizleri de sıkmak istemediğim için diğer sporcularımızın performanslarını aktarmıyorum. Yalnızca hem büyük usta oyuncularımız hem de iyi performans gösteren ya da Yağız Kaan gibi G M normu almayı hedefleyen oyuncularımızın performanslarını size iletmeye çalışacağım. Bu arada arkadaşlar konumda aklıma bir hamle geldi. Kale E altı gibi bir hamle ama e, bu durumda tabii ki burası çok zayıflıyor.
Kale D bir gibi, kale C bir gibi hamleler var. Öyle bir gözüme takıldı, o yüzden size söyledim. Biz sporcularımızı takip etmeye devam edeceğiz. Sizler de bizlere destek olmak isterseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hayatımız Satranç Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Katıl butonuna tıklayarak arkadaşlar YouTube kanalımıza küçük maddi yardımlarda bulunabilirsiniz. Kamera ve mikrofon alma hedefimize ulaşabilmemiz için bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.